Merhaba sevgili Boğa burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan ve ilgi gösteren herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Ee, iki bin yirmi üç genel açılımları için eğer izlemek isterseniz onlara da yine videolar koydum. Her burç için e, ilgilenenler kanalıma bakabilirler, görmeyenler. Evet, şimdi öncelikle bakalım önümüzdeki günler için ilk mesajınız ne olacak? Ayna kartı. Şimdi diyor ki sen farkında ol ya da olma, hayatında belli bir takım davranışları ortaya koymanda ya, ya da belli bir konuyla ilgili bir şeyleri hissetmende e, seni tetikleyen bir şeyler var. Senin aynan olan ya durumlar var ya da kişiler var. Özellikle de bugünlerde negatif olarak bir şeylerden etkilendiğini düşünüyorsan ya da negatif bir psikolojide olduğunu düşünüyorsan sevgili boğa burçları, diyor ki tekrar aynı şeyi söylemek gerekirse dikkat et, seni çevrende bu konuyla ilgili tetikleyen şeyleri tespit et. Ona göre ondan sonra önlemini al manasında bir kartı var arkadaşlar. Bir mesajı var önümüzdeki günler için sana, size. Kendimi çok depresyonda hissediyorum, streste hissediyorum, kırgın hissediyorum diyorsanız mutlaka sizi o noktaya getiren belli bir takım etkenler ya da kişiler vardır. İşte onları iyi tespit edip önlemini ona göre almanız yolunda, bunu iyi kaynağına inmeniz, sorunun kaynağına inmeniz konusunda kartlar size bir tavsiyede bulunuyor arkadaşlar. Ben bakalım. Boğa burcu genel. Sağa doğru kaydım. Evet. Tabii dileyenler bu aşamaları ileri sarabilirler, biliyorsunuz zaten.
Evet arkadaşlar. Şimdi ilk olarak ilk kartınıza baktığımız zaman patika yoluyla Büyük Arkana Adalet kartı. Şimdi özellikle bakın, bu tabii ki genel itibariyle hayatınızdaki herhangi bir dengesizlik, size uğradığınızı düşündüğünüz haksızlıklarla evet ilgili olabilmekle birlikte ki kendinizi dar bir patikada, dar bir yolda hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu yol nereye çıkıyor? Karanlık, güzelliklere çıkabilir. Sanki önümde bir ışık var ama şu anda hala karanlığın içindeyim dediğiniz bir enerji var arkadaşlar. Ve bu durumla ilgili tabii ki hayatınıza bir denge gelmesini ya da e, tabiri caizse bir adaletin sağlanmasını, adil sonuçların yaşanmasını umut ediyor ve bekliyor gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Bu kimileriniz için de gerçek manasında hukuk ve bürokrasiyi ilgilendiren bir takım işte davalarınız, bir takım beklediğiniz sonuçlarla ilgili de yine olabilir arkadaşlar. Bu konuyla ilgili özellikle önümüzdeki günlerde açıkçası ben adalet kartının sizden yana olacağını ve bu işin bir şekilde adil bir şekilde sonuçlanacağını, ilerleyeceğini düşünüyorum önümüzdeki günler için. Ama yine de bakalım. Bakın süper, süper, süper. Kadehlerin dokuzlusu kartı. Bakın Allah kalbinizde dilediğinizi size verecektir diyor arkadaşlar. Bu kendiniz dediğim gibi karanlık bir orman yolunda hissettiğiniz ve adaleti beklediğiniz konu her neyle ilgili ise bir şekilde dualarınız ve dilekleriniz gerçekleşecek. Allah gönlünüze göre verecek gibi gözüküyor. Önümüzdeki günler için bir duanız ve dileğiniz gerçekleşecek gibi gözüküyor sevgili boğa burçları. Çok güzel. İkinci kartımıza baktığımız zaman e, ayrıcalıklı lady ya da işte özel lady diyebiliriz buna ve kılıçların padişahı kartı. Ben önce bir kart seçmek istiyorum. Onun eşliğinde ilerleyelim. Kadehlerin içi olanı, bunu da içi olan diye çevirmişler. Biraz böyle e, garip bir tabir gibi oluyor ama şimdi şöyle bir durum var. Yani biz bunu kadehlerin yaveri diyeceğiz arkadaşlar. Kupa yaveri kartıyla birlikte bakın. Şimdi e, kartlar güzel bu arada, deste güzel. Hoşuma gitti. Şimdi özellikle önümüzdeki günlerde Şöyle söyleyebilirim. Ayrıcalıklı lady kartını tabii ki kadın erkek olarak algılamıyorsunuz. Dişil enerji ya da eril enerji olarak algılıyorsunuz arkadaşlar. Zaten tarotu takip eden arkadaşlarımız artık bunu biliyorlar. Özellikle önümüzdeki günlerde bu kişiden size doğru e, ruhunuzu hoş tutacak e, bir teklif ya da bir adımla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve aslında bu kişi sizin hem iyiliğiniz için ya da sizinle iyi olmak için, arasını iyi tutmak için ya da bu teklifle gelecek. Ya da kimileriniz de tabii ki bu teklifle kendiniz de gitmek isteyebilirsiniz. Özellikle bu bir partnerlik, partner adayı ile ilgili ise biraz tabii ki cinsiyete göre değişir bu olaylar, biliyorsunuz arkadaşlar. Ama daha çok ben bunun partnerlikten ziyade e, hani bir üst statüdeki bir kişi ya da hayatınıza değer verdiğiniz bir dişil enerji, partner, partnerlikten ziyade dediğim gibi hayatınızda önem teşkil eden bir dişil enerji olduğunu düşünüyorum. Çünkü pozisyon sahibi olabilir, referans gösterecek bir sahibi kişi olabilir, maddi olarak sizden belki de daha iyi bir konumda olabilir. Önümüzdeki günlerde bu kişi dediğim gibi size doğru iyi niyetlerle güzel bir teklifle gelecek arkadaşlar. Yani sizi bir şekilde e, hoş şeyler, anlatabiliyor muyum? E, mutlu edecek, sevindirecek, kalbinize dokunacak bir teklifle gelecek. Ve bu teklifi değerlendirirken olabildiğince arkadaşlar e, akıl ve mantık çerçevesinde bu teklifi değerlendirmek isteyeceksiniz. Yani sadece bir örnek vereyim, lütfen örneğe takılmayın. Bir arkadaşınız var, işi gücü var, iş yeri var. E siz de bu süre zarfında atıyorum işte sıkıntı çekiyorsunuz. Ve arkadaşınız diyor ki ya gel benimle çalış, niye sıkıntı çekiyorsun ki? Lütfen senaryoya takılmayın, enerjilere odaklanın arkadaşlar. Bakın tüm iyi niyetiyle geliyor, size duygusal bir teklifle geliyor arkadaşlar. Ve sizin için aslında mutlu edebilecek bir teklif. Ve siz bu teklifi değerlendirirken belki zaman zaman işte gurur yapma olasılığınız var. Belki zaman zaman başka bir kafanızda bir plan var. Ama ne olursa olsun dediğim gibi stratejik bir şekilde ve açıkçası bu teklifi değerlendirebilecek objektif bir şekilde yaklaşacak gibi gözüküyorsunuz sevgili boğa burçları. Yani gururdu, egoydu, duygular da işin içine karıştırmayacaksınız. Gayet sizin çıkarınıza uygun olan durum her neyse o fırsatı değerlendireceksiniz. Bu ayrıcalıklı kadın enerjisiyle birlikte sevgili arkadaşlar. Üçüncü kartımıza baktığımız zaman, bu arada dokuz ve üç sayısı önemli olabilir. Bir sayısı da önemli. Evet. Üçüncü karta baktığımız zaman Pir kartı, ki bunu tabii ki normal tarot destesindeki aziz enerjisi olarak yorumlayabiliriz ve topluluk kartı ile birlikte arkadaşlar. Şimdi özellikle bu ya bir ilişkinizin dini geleneksel kurallara oturup oturmaması ile ilgili bir durum söz konusu gündeme gelebilir. Ya da atıyorum ciddi bir ilişkiniz varsa orada bir takım konular gündeme gelebilir. Ama daha çok açıkçası ben işte bir aile büyüğü, bir bilen, görmüş geçirmiş, bir atalar, anlatabiliyor muyum? Buradaki işte e, heyet, ihtiyar heyeti derler ya, O tarz kişi ya da kişilerle bir konuyla ilgili bir etkileşim içerisinde olacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen bakın, bil, yani bilge bir kişi olabilir bu, bu işte hayatınızdaki, sosyal çevrenizdeki, topluluğunuzdaki kişi ve bununla bir etkileşim içerisinde olabilirsiniz. Hemen bakalım. Kadehlerin sekizlisi. Hmm. Şöyle, bu kişi ya da kişilerden uzaklaşmayı, uzaklaştığınız, daha öncesinden geri çekildiğiniz, uzaklaşmayı tercih ettiğiniz, atıyorum belki de işte ailenizle yaşıyordunuz ama farklı bir şehre okumaya gittiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum. Ya da annenizle ya da babanızla bir fikir anlaşmazlığına, bir ayrılığa düştünüz diyelim. Özellikle önümüzdeki günlerde bu kişi ya da kişilerle ister kiminiz için uzlaşmak olsun, ister gittiğiniz şehirden onları ziyaret etmek manasında olsun, tekrardan bu topluluk enerjisini bir şekilde hissedeceğiniz bir durumda olabilirsiniz. Yani mesafeleri kapatma yolunda adımlar atabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi duygusal olarak bir sebepten dolayı geri çekilmiş olabilirsiniz ya da o mesafeleri koymak durumunda kalmış olabilirsiniz. Bakın burada da yaşlı insanlarla resmedilmiş özellikle baktığımız zaman sanki onun arasına, onların arasına tekrardan geri dönmek, tekrar işte barışmak, uzlaşmak ya da işte onları ziyarete gitmek gibi durumlar söz konusu olabilir. Bu duygusal e, ya da işte bir şey bir süredir görmediğiniz ya da duygusal olarak geri çekildiğiniz kişi ya da kişilerle ilgili, büyüklerimiz dediğimiz kişi ya da kişilerle ilgili arkadaşlar. Dördüncü kartımız tabut kartıyla kadehlerin üçlüsü kartı. Buna bir kart seçelim önce. Tamam, değneklerin padişahı kartı. Şimdi şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Ee, yine bu da bir arkadaş çevrenizle ilgili olabilir. Ee, sosyal yine çevrenizle ilgili olabilir gibi gözüküyor. Ee, bazı ilişkilerinize son vermek ya da sizin istediğiniz formda değilse eğer kendinizden kararlı ve emin bir şekilde bu arkadaş bu, bu böyle gitmez. Ben burada şuna şöyle bir tavır koyuyorum. Ee, bu arkadaşlığın ya da dostluğun e, devam etmesi için şunlar şunlar değişimler olmalı, işinize gelirse gibi bir tavrınız olacak gibi gözüküyor ya da bakış açınızda bir değişiklik olacak gibi gözüküyor. Sosyal çevrenizdeki bir takım kişi ya da kişilerle ilgili arkadaşlar. Bu kimileriniz için aranız kötüyse barışmak yolunda adımlar olabilir. Ee, siz de bu fikirlere açık olabilirsiniz. Ya da tam tersi, her şey güllük gülistanlıktır ama bazı sosyal çevrenizdeki kişilerle ilgili kafanızı sorgulayan, kurcalatan bir takım durumlar vardır ama cesaret edemediğinizden dolayı bu zamana kadar bir tavır koymamışsınızdır. Önümüzdeki günlerde değnek padişahının, yani değnek kralının da sizden yana olmasıyla birlikte arkadaşlar bu konunun Şu değnek üçlüsünün, pardon kupa üçlüsünü ilgilendiren konunun hangi yönde ve nasıl bir değişime ve dönüşüme uğramasını istiyorsanız o yöndeki pozitif olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Güzel gelişmeler var gibi gözüküyor. Pozitif olduğunu düşünüyorum derken sonucu her halükarda sizin için pozitif olacak, güzel şeyler getirecek. Çünkü baktığınız zaman bir kere biliyorsunuz ölüm kartları ya da işte tabut kartları evet bir bitişi anlatır ama bir formun bitişini anlatır daha çok. Ve bakın arkadaki pencereden, vitraylı pencereden bir güneş ışığı geliyor arkadaşlar. Yani bir ilişkinin ya da bir enerjinin sizin lehinize güzel sonuçlar önümüzdeki yıllarda, günlerde getirecek şekilde pozitife doğru değişmesi ve dönüşmesini anlatır. Bazen belki de tekrardan dirilmesini anlatır. Ama her halükarda dediğim gibi değnekler, bu bir, kiminiz için tabii ki değnek grubundan eril ve olgun bir enerjiyle ilgili, ilişkinizle ilgili de olabilir bu arada. Bir barışma yönünde karar alabilirsiniz. Bir araya gelme yönünde kararlar alabilirsiniz. Ama daha çok dediğim gibi herhangi bir sosyal ilişkiniz ve bu ilişki içerisinde alacağınız kararları, bu zamana kadar ertelediğiniz şeyleri daha bir cesaretle adım atarak ertelemeyi bırakacak ve pozitife doğru adımlar atacaksınız ilişkinizin boyutuyla ilgili arkadaşlar. Ama dediğim gibi sosyal çevrenizden biriyle ilgili bu durum. Sondan bir önceki kartımıza baktığımız zaman asıl adam kartıyla asıl erkek diyelim. Kadehlerin yedilisi kartı. Önümüzdeki günlerde bu bir partner ya da partner adayı olabilir. Ee, yalnız olsanız bile karşınıza biri ya da birileri çıkabilir. Belki kiminizin birden fazla talibi olabilir. Ya da partner ya da partner adayınızla almak istediğiniz, alınması gereken bir takım kararlarla ilgili arkadaşlar hayalini kurmak, rüyasını kurmak ama aynı zamanda da kafa karışıklığı yaşamak gibi bir süreçten geçebilirsiniz. Hemen buna bakalım. Uh-oh. Kartlar da dağıldı. Değneklerin sekizlisi, tamam. Bu bir süreden beri, şimdi bu kişi size bir haberle gelebilir, bir teklifle gelebilir arkadaşlar. Kimilerinize göre, kimileriniz için ve bu teklif ya da haberle ilgili nasıl değerlendirmeniz gerektiği konusunda bir kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Yoğun bir iletişim trafiği söz konusu olabilir aranızda. Ya da bu teklif, bu konuşmayı başlatmayı siz istiyorsunuzdur küçük bir kısmınız. Fakat bunu götürüp götürmeme konusunda bir süre kafanız karışık gezebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben daha çok bu kişiden, bu eril enerjiden size bir iletişim geleceğini düşünüyorum. Bu iletişimle ilgili de ne yapmanız gerektiğine dair, nasıl değerlendirmeniz gerektiğine dair bir süre bir kafa karışıklığı yaşayacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Ben bu şeyi düzeltiyorum. Yine yamuluyor sanki bu kartlar. Son kartımıza da baktığımız zaman flört kartı ile birlikte kılıç dokuzlusu kartı arkadaşlar. Buna da bir kart seçelim.
Kılıçların ası. Flört konusunda özellikle bir ilişkiniz, yine partner ya da partner adayıyla ilişkiniz olabilir arkadaşlar, ya da yeni ilişkilere açık olmakla ilgili olabilir. Bir süreden beri işte korkular, belki pişmanlıklar, vicdan azabı, geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, belki yetersizlik, yani kimse beni beğenmiyor ya da ben aşkı bulamayacağım herhalde diye bir kılıç dokuzu enerjisinde hissetmiş olabilirsiniz kendinizi. Önümüzdeki günlerde bu flört hayatınızla ilgili güzel yeni bir başlangıç sizleri bekliyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.